Bizler bu dünyanın koruyucularıydık bir zamanlar. Ancak Reptoid ırkı geldikten sonra işler çok değişti. Benim babam üçüncü Amenhotep'ti ki benim adım Akhenaton. Bizzat Aton'un hizmetkarıydım. Krallığımız devrildikten sonra çok şeyler yaşandı. Görüyorum ki son yüzyılda dünyayı kasıp kavuran virüsler olmuş. Çeşitli ülkelerde iç savaşlar çıkmış. Bunlar bizim zamanımızda hiç yaşanmazdı. Her şey elinizin altındaydı. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızdaydı. Ah ah eski günler, o günleri hiç unutmam. Bir keresinde hatırlıyorum da bizim gibi güçlü insanlar ortaya çıkmaya başlamıştı. İnanılır gibi değildi. Yani karıncayı çekirgeye çeviren mi ararsınız? Göletlerin ortasını yaran mı ararsınız? Bunlar meğersem Reptoid ırkındanmış, insanlığı ele geçirmişler. Biz de şaşkına düşmüştük. Piramitlerimiz yağmalandı, mezar odalarımıza beton döküldü. Biz bunları hak etmedik. Bizler böyle değildik. Ra'yı kandırdılar arkadaşlar. Ra bir gün uyurken Reptoid ırkı dünyaya saldırmış. Bunların detaylarını sizlere anlatacağız. Bizler kutsal soydan geliyoruz. Işığın soyundanız bizler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.